Dünyanın en zor mesleklerinden birisidir bizim bu yaptığımız gazetecilik, habercilik. Çünkü gecesi yoktur, gündüzü yoktur. Böyle meslekler gerçekten zor olduğu gibi keyiflidir. Ama bu keyfi iki evli, yani aynı mesleği yapan iki kişi aynı evde yaşarsa ne olur? Önümüzdeki günlerde bu sorunun yanıtını almaya çalışacağız. Kimden? Sevgili arkadaşlarım Didem Karavelli ve Özgür Hancıoğlu'ndan. Onlar Kanal otuz beş ailesinin iki güzide ismi. Dediler ki biz birbirimizi çok seviyoruz, evlenelim. Onlar bir yuva kurdular. Bizlere de onları tebrik etmek düşer.
Sana aşık olmaktan
Haber otuz beş program yapımcısı ve sunucusu Özgür Hancıoğlu'yla Haber otuz beş muhabiri Didem Karavelli, Bostanlı'da bir restoranda gerçekleştirilen düğün töreniyle dünya evine girdi.
Giderken şansım döndü birden, aşk öyle bir mucize. Benimle gel, gülümse gel. Hayat bazen zor olsa da yine güzel. Sen misin adım? Ben kalbimde bir kiracı, yerleşeceğim sımsıkı ben aşk başladı. Sen misin ilacım? Ben kalbimde bir kiracı, yerleşeceğim sımsıkı ben gel.
Çiftin nikahını İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu kıydı.
Sayın Didem Karavelli, hiçbir baskı altında kalmadan özgür iradenizle Sayın Özgür Hancıoğlu'nu eş olarak kabul ediyor musunuz?
Başkanım hep biz size soru soruyorduk. Siz sorunca bir garip hissettim kendimi.
Ya.
Kader böyle.
Ediyorum. Sonsuza dek evet.
Sayın Özgür Hancıoğlu, siz de hiçbir baskı altında kalmadan özgür iradenizle Sayın Didem Karavelli'yi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Benim efendim. Ömrüm boyunca bugünü bekliyormuşum. Tüm kalbimle evet.
Şimdi mi basmam gerekiyor?
Hayır, gerek yok. Hiç gerek yok.
Gelin ve damadın şahitliğini Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar, Avukat Şakir Balcı ve gelinin yakın arkadaşı Simge Akkın yaptı. Çiftin bu özel gününe C H P İzmir İl Başkanı Alaaddin Yüksel, Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar, eski C H P İl Başkanı Bedri Serter, İş Adamı Necip Nasır, Ege Kop Genel Başkanı Hüseyin Aslan, Torbalı Ticaret Odası Başkanı Abdülvahap Olgun, TURAP Başkanı Sabuhi Attar'la iş ve siyaset dünyasından çok sayıda isim katıldı.
Ben de mutluluklar diliyorum. Karşıyaka'da kıyılan her nikah Türkiye'ye ve dünyaya büyük bir mutluluk ve umut saçıyor. bin dokuz yüz yirmi üç Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu Cumhuriyete inanmış ve o devrimleri yaşatacak olan nesiller yetiştireceğinize emin bir ifadeyle bu evlenme cüzdanını da sevgili kardeşime veriyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Didem Karavelli, modacı Pınar Güney imzalı bir gelinlik giydi.
Sevmekten seni gurur duyarım.
Düğün boyunca birbirinden ayrılmayan ikili doyasıya eğlendi.
Su denizin mavisi, vazgeçemedim.